Uykusuz gecenin ortasında Düşüncelerim sana tutsak Uykusuz gecenin ortasında Düşüncelerim sana tutsak her şeyi kabullenmem çok zor güneş ayrılıkla doğacak her şeyi kabullenmem çok zor güneş ayrılıkla doğacak devlerin aşkı büyük olur Ya dağlar yerine bir olacak Ya kıyametler kopacak ya da dünya batacak Senden öyle ayrılacağım Devlerin aşkı büyük olur ya da yerle bir olacak, ya kıyametler kopacak, ya da dünya batacak senden öyle ayrılacağım.